Tabii.
Tabi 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 tabi. Çaf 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 çaf.
Ogun abi.
Ne?
Berkant.
Acun dedin ya.
Ee,
Adı aklıma lahmacun geldi.
Uf, karnım da aç, canım çekti.
Ben beni kaybettim.
Ne senin canın senin canın saat birde pizza çekiyor da benim canım lahmacun çekemez mi?
yarrak dese canı da çekecek miydi?
He. He.
Asıl seninki daha saçma.
Benim mi?
Tabii.
Tabii. Abi saat on ikide canın pizza çekmek ne ya?
Pizza neymiş? Lahmacun.
E ne var onda? Çekemez mi insan canı?
Niye bizimkisi çekemez mi o zaman?
Ya ne bileyim.
Bizimki lahmacun çekemez mi?
Aynen bizimkine laf yapıyorsun.
Ben bir şey demedim ki. Salak.
Benim benim canım lahmacuna ip bağlayıp çekemez mi?
Lahmacun falan demedim mi öyle?
Ya sen bir sus, ne konuşuyorsun oradan ya? Espri yaptığını sanıyor. Hünkar niye donun yok?
Aga az önce bir işim vardı da çekmeyi unutmuş.
Aa, kamıştı. Hünkar T P'lensem bir sorun olur mu?
Ah.
Atın var mı altında?
Yok. Yok.
O zaman gel.
Çöp var mıdır? Vardır. İstemez mi? Kapıyı kapatmış gitmiş.
Ya bu kapı vardı, ben kapı bulamıyorum ya. Chest'e de koymuştum ha.
Kapı.
Gençler alın kaktüs yağmuru.
Şey...
Heh, al al.
Burada işte lan salak.
Ne? Kapılar mı? Ha buradaymış.
Yok pencere.
Ama bir dakika ya. Ha ahırda da olabilir.
Oh.
Aynen ben itemleri oraya koymuştum. Bu ne lan?
Neyse Berkant gelme buraya.
Neymiş?
Sana bir görev vereceğim, gel buraya. Öpek buraya gel.
Aga tam çocuğun sesi çıkmıyordu yani.
Köpek derken?
Bu kadar da üstüne gitmenin anlamı yok.
Köpek demedim, öpek dedim. Berkant ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyoruz? Söyle bakalım.
Şunları alıyorsun. bir, iki, üç, dört.
Aharın üstünü mü şey yapıyorum?
Ağır üstünde şey yapmıyorsun.
Al.
Ahırın üstündeki o tahtaları görüyor musun? Odun.
O, o da, o da.
Fence'in altındakiler.
He, onları değiştiriyorum.
Onları bunlarla değiştiriyorsun. Hatta fence'leri de kır, fence'ler de değişecek daha sonra.
Abi bu inek gene kaçmış.
Öyle bakarak kırılmıyor yalnız, üstüne çıkman lazım ahırın.
O gün üstüne bir çatı yapaydın ya.
Ahırın mı?
Hmm.
O hiç uğraşamam.
Böyle
Sen yapmak istiyorsan yapabilirsin. Kocaman ahır yani. Ona çatı yapmak herhalde bir bir saat iki saat sürer. Belki bilmiyorum. Aa!
ya o kadar uğraştıran bir şey değil ya, basit bir şey yaparım. Yaparım ya. Yaparız anam.
Yaparız babam.
<clears throat> Kapılar gene yok.
Ya chest'te oğlum nasıl yok?
Hangi chest'te? O chest'i demiyorum.
Rayların olduğu chest.
Lan o değil değil.
Senin sesin niye böyle borudan <laughs> konuşuyormuş gibi düzgün oldu?
Düzgün mü oldu?
Hayır, sanki böyle borudan konuşuyorsun gibi.
Ha.
Ya bu hayvanların kafası niye böyle köşelerden çıkıp duruyor ya?
Abi ne bileyim ya ben de.
Ay köşelerde blok yok ki o yüzden.
<laughs> Baksana.
Kafasını sokuyor, nefes almaya çalışıyor.
Oğlum kurban yaklaşıyor, kalsın lan.
<laughs> Ya. Fuck.
Berkan bu bayramda ne kesiyorsunuz?
Hünkar kurban niyetine seni kessem olur mu? Hani hayvan. Ya.
Gör bak bak bizi hala dışarıda sanıyor bak.
O yolumuz göz
<laughs> Aha fark etti döndü. <laughs> Aa siz burada mıydınız ya diyor.
Evet.
Bak bir tane de burada dışı manzarayı izliyor. Tavuklar çok efkarlı lan.
Oğlum tavuklar bile evin iyisini a- biliyor yani böyle.
Harbiden bak ahırı bırakmışlar buraya gelmişler. Yani o kapıyı açsam bütün hayvanlar buraya gelecek şimdi. Biz ben bunları niye topladım lan daruk ayakları?
Şey, <clears throat> ahırın üstünde fenslerin altında olan blok.
He, tamam onları ayarlıyor. Ben de şu kaktüsleri eriteyim.
Kaktüsler yetecek mi yoksa ekmeniz gerekiyor mu daha?
Bilmem.
Ekin oğlum.
Ekmeniz gerekiyor mu daha?
Bilmem.
Hmm, şey yapın ya bence. Ekin. Kaç tane var?
Az var ya şu an.
Ekin ya. Bir de Berkant'ı boş boşuna yormayalım.
Bu evin asıl kapısı ha burada.
Hünkar.
Ne?
Şu ahırın etrafına düşen çit falan var, onları toplasana sen.
Ne?
Oğlum anlamıyor musun?
Yok bir şey.
Ahırın etrafına düşen çit mi?
Lan oğlum. Sen İngilizce konuşuyorsun da ben Türkçe konuşunca mı anlamıyorsun?
Ya lanet olsun bu. Aga anlamıyorum yani. Ne yalan söylüyor.
Ya Türkçe konuşunca anlamıyor musun oğlum?
Ya Berkant. Neyse ağzımı açtım araya.
Topla diyorum, topla.
Yapalım o zaman senin o brewing standları. Başlayayım yapmaya.
Neyleri?
İksir.
Aynen.
Fuk.
O zaman sen şey yap o gün. İksirleri hallet. Ben de çatıya geçeyim.
Hmm.
Ya bu şey yok ya. Ha tamam. Şey bu kapıları falan söktüm.
Çalıştım be.
Pressure plate falan vardı, onları bulamıyorum. Onları arıyorum şu an.
Onu ben de aradım bulamadım.
Ben bir chest'e koydum. Abi anlamıyorum. Chest'e koyduklarım şeyler yok oluyor.
Şimdi bunun için bize su lazım da suyu nasıl e, yapacağız?
Garibim. E, kovayla al.
Harbi yok. Lanet gelsin.
Bu çocuk çok zeki ya. Kovayla alacak. Biz avuç avuç taşımayı düşünüyorduk. Hünkar şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Slab var mı şu an burada, ben görmüyorum. Yok.
Ne var mı?
Gel bak şimdi. Şimdi bu iksir yerinde su olması lazım ya. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur?
Evet.
Kötü müdür? Bir de aşağıya su damlayacak bu.
Hmm.
Öyle bir sıkıntı var. Aşağıya su damlayacak.
Bakayım aşağıdan nasıl duruyor. Yok damlamıyor.
Niye damlamıyor?
Kalay olduğu için mi acaba?
Allah Allah. Bir saniye.
İlginç. Sadece taştan mı? Yok topraktan mı damlıyor?
Merak ettim dur. Bu terste bir işlik var. Çekil bakayım.
What the fuck, burası neresi lan? Ha, dışarıdaymış burası.
Evin dışı. Hmm. Aga şey yaptı, dur dur.
Ne yapacağız?
<laughs> Bu havuz yakın ya buraya. Buradan böyle su dök. Hani havuza yukarıdan su dökülüyormuş havası var.
Ya bir git.
Hem su da damlamaz.
Şuraya kassak. Heh bak burası on numara işte ya. Budur işte abi. Budur.
Mantıklı.
Tabii mantıklı, ben yaptım çünkü.
Uf. Nasıl bir ego.
Çatı bitmiştir gençler.
O gün ayaklı egosun. Oğlum tavuğa bak lan. Evin sahibi kendisi gibi elini arkasına koymuş geziyor öyle.
Komik. Tamam, buraya bir tane de chest koymamız lazım. Lazım.
Lazım.
Lazım. Lacivert. Trap değil ama normal chest. Of.
Beyler patates kızartması var. Yiyorsunuz mu?
Ketçap da var mı?
Hatta buraya ee, şöyle üç tane koyacağım. Okey. Burası hazır şu an.
Ogun abi.
Ne?
Bitti diyorum çatı ya o şeyler.
E ne yapayım, peçete mi getireyim?
Getir.
Ya Berkant. Bu flower potlar niye mavi? O farklı farklı renk oluyor.
Sen texture pack'li mi oynuyorsun?
Evet.
E ondan mavidir.
Yok şey her koydukça farklı renk oluyor.
Şimdi bak Hünkar, ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyorum hocam?
Berkan sen bitirdin mi o çatıları?
E bitirdim tabi.
Aynen. Ha, okey. Şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Bilmiyorum.
Söyle bakalım.
Eve gel.
Ben. Ben mi?
Yok, Hünkar'a söyledim. Onu Berkant ya ikinci adı.
Ben ben mi diyorum? <laughs> Neresi?
Berkant sana bir kulaklık lazım.
Heh, geldi.
Oradan Spider-Man gibi.
O siktir.
Vah.
<laughs> Altına geldi.
Of senin anlıyorum.
Kime saldıracağını iyi biliyor. Al şunları.
Harbiden ya bunlar bana niye saldırıyor ya?
O abi zombi girmiş içeri. <laughs> Direkt Berkant'a giriyorlar.
Bak o da ona saldırıyor.
Oğlum niye bana saldırıyor bunlar?
Lan elindeki clay al, o kaç para biliyor musun? altmış dört tane clay aldı zombi.
<laughs> Aldım. Ne yapacağım bunları?
Almadın, yerde yerde bak, yerde hala.
Ya abi üstüm dolmuş ya.
E boşalt bir yere, Allah'ım ya Rabbim ya.
Ha, Hünkar al onu.
Onları zaten biliyorsun. Cobblestone var ya ahırda. Onları kırıp kırıp bunlarla değiştireceksin. Hadi bakayım koş. Ama torçların olduğu yeri kırma. Onlar bize lazım olacak.
O yüzden içeriden değiştir.
Duvarları mı?
Of.
Ağzına sıçayım. Ben soğuk bir şey sandım lan.
Bilmiyorum.
Ne bileyim. <laughs> Defol git. Aptal ya. Evet. He.
Tıt tıt tıt.
Videodayım salak. <laughs> Kes, kesmeyeceğim burada da koyacağım videoyu. Hadi defol git. Ah ah. Burası nasıl bir şey olsun ya? Fırınların olduğu yerdeki zemin nasıl bir şey olsun? Berkant kapısız yerden mi çıktın? Ayu!
Ne oldu?
Kapıyı niye kapatmıyorsun?
Aga taş taş döşeme olsun bence.
Taş mı tahta mı? Ha stone brick, okey.
Tahta da olabilir aslında.
Yok yok stone brick.
Abi üstüm dolmuş ya.
Dışarı sonuçta yağmur yağdığı zaman şimdi parkeler şey olur.
Su mu çeker?
Aynen su çeker.
Hmm, mantıklı.
Berkant niye eritmedim bunları? Beyefendi gavat mısınız?
Gavatım.
Ne bakıyorsun lan? Buna koduğum zombisi. <laughs> Oradan durmuş suratıma bakıyor ya. Stone var mı lan? Ben stone'a bakmadan direkt koydum oraya ama.
Beyler yılbaşı geldi. Jingle back.
<laughs> Ulan insan farklı çiçekler koyar. Hepsini aynı koymuş. Keko.
Hmm, iyi fikir. Değiştireyim. Aga pressure plate'leri yap.
Oğlum onlar bir tane chest'teydi ya. Kim yedi lan onları? Emir'in üstünde mi kaldı acaba?
Bulunmuyor işte.
Oğlum bu inek nasıl geldi buraya?
Emir ne yapsın ki ona?
Emir her şeyi çalıyor oğlum, bilmiyor musun? Onu da çaldı gitti bence.
<laughs>
Ay sokacağım yumurtanızı. Şu tavukları çıkarın dışarıya. Bak bak bak, sevgilisine ayrılmış manzara. <laughs> Bir, bir dal sigara veresim geldi.
Bunlar büyüyor mu ya saksıda?
Ağaç oluyorlar.
Bu eve kaplar o zaman.
Hünkar hani bu yaratıklardan çıkan eee chest yani itemlar var ya, onları koyduğumuz chest var.
Hı.
Orada diamond set var biliyorsun değil mi?
Evet.
Onlar kimin?
Benim.
Senin.
Hı.
Peki pressure plate'ler nerede?
Onları bil ben de bilmiyorum.
Allah Allah.
Ya.
Çok enteresan değil mi ya?
Orada mı?
Yok değil. Bir gelip baksana lan, senin bu göğsünde bir özellik var, acaba nasıl bir şey? Çok değişik bir enchant bas.
Oğlum ne gizemli gizemli konuşuyorsun ya.
Çok değişik bir enchant basılmış.
Neredesin?
Senin o diamond setinin olduğu chest'teyim.
Hacı benim diamond chest'ler...
Diamond chest değil. Diamond setinin olduğu chest'teyim.
<laughs> Ya hayır. Bak benim demek istediğim şu. Benim diamond setler o Berkant'ın itemlerin olduğu yerdeydi. Pressure...
Tamam daha sonra alacaksın bunu da. Yani bu oha göğsünde çok enteresan bir enchant var, onu soruyorum sadece. Baksana.
Ne diyorsun ya? Hani?
Göğsünde.
Kardeş dalga mı geçiyorsun benimle?
Bak enchant'ın ismi göğsünün üstündeki item'da yazıyor.
Aga iyi misin? Oğlum enchansız bu göğüslük.
Bro. Beyler o gün kaybediyoruz.
Hünkar P V P açayım da beni bir öldür ya.
Aga ne diyorsun şu an hiçbir şey anlamıyorum.
Oğlum pressure plate'ler orada kör. Sen koymuşsun işte.
Tamam pressure plate'leri orada olabilir ama sen bana diyorsun ki senin setlerin de orada. Eski setlerin ben onlar yok orada.
Ay inek gibi ya.
Ben bunu demeye çalışıyorum.
Ne oluyor?
Allah'ım yarabbim, ben bunları şu an beni duymuyorlar T S gittiği için.
Yo ben duyuyorum.
Az siktir, tam bir şey söyleyecektim ya.
Keşke söyleseydin lan, niye cevap verdin?
Keşke cevap vermeseydin işte, salak niye cevap veriyorsun?
Nice lag ya.
<laughs>
Hünkar.
Ne?
O gün abi hakkımızda kötü şey söyleyecekti.
Oh. Bir yıktı geçti ortalığı. Emir dün yine. Berkan sen o dün var mıydın o olayda?
Yo ne oldu da?
Emir bir devrildi, mikrofonu, bilgisayarı falan hepsini. <laughs> Direkt oyundan da çıktı, T S'den de çıktı.
E, dün akşam
Hakiki düşmüş yani.
Ay, sonra geldi diyor ki mikrofonla elim çarptı yere düştü.
babasını <laughs> babasını
Ulan deprem oldu resmen, bilgisayar kapandı.
babasının geldiğinde mi?
Bilmiyorum. Hatta öyle bir düştü ki ablası mı annesi bile bağırdı böyle.
Ne bileyim o zaman çıktı direkt.
Geri zekalı. Yıktı geçti ortalığı herif ya. Sonra yarım saat sonra geliyor. Beyler sorun yapmayın ya, elim çarptı mikrofona. Yanlışlıkla elim çarptı, bilgisayarı da kapatayım dedim mikrofon düşmüşken.
Şaka mı?
<laughs> Oğlum çok güzeldi ya. Keşke video açık olsaydı o zaman. <laughs> Başta böyle ayak sesleri geldi. Bom bom, sonra <laughs> bom diye her şey bir yıkıldı böyle, mikrofon devrildi, o devrildi. Tamam, komik değil.
Yaşamış gibi olduk o gün. Çok güzel anlatıyorsun.
Aynen.
Oğlum bu inekler niye rahat durmuyor? Hünkar gel bak şunlara.
Seni gördükleri için bence.
Bir şey diyecektim de.
Senin dilinden anlıyorlar.
Ben niye aşağı inip inip çıkıyorum ya? Aa, neyse ben alt katı düzenlemeye başlayacağım. Şimdi bir tane eşya vardı. Götüne sokarım seni, bak ona git eş, araç gereçleri at. Bak kömürü de buraya atmışlar, Allah belanızı versin ya.
Ay, ay,
Ben artık bıktım ya, vallahi uğraşmayacağım artık.
Hmm.
Vallahi bıktım.
Ama kadar geldi.
Ne yapacaktım? Ben ne bir şey yapacaktım.
İksir.
Hayır. Ee, painting nasıl yapılıyordu?
Painting şey.
Yün ve çubukla yapılıyordu. Siz geri zekalı embesiller.
Kalbimizi kırıyorsun ama.
Aa bana şu an hayvan gibi tahta lazım.
Hatta bunları böyle yapabilirim.
Hünkar bende var bol bol.
Bar bol bol. Barbara herhalde.
Barbara barbar.
Hangi renk yapayım o gün sence?
Ay sıçacağım kapı gibi.
Ahırın, ahırın tepesine. Şey çatı olarak.
Tepesini değiştirme ya.
Ah!
Ha çatı olarak.
Aynen.
Ya, ya istediğin gibi yap.
Berkan çok yavaş çalışıyorsun ya. Yönmeni kısarım senin bak.
Siktir git, canım çıktı burada yapana kadar.
Bu demir pressure plate'lerin özelliği herhalde.
Köşeleri ne yapmıyorsun kardeş?
Üstüne bastı, basıyorsun çekildiğin gibi kapanıyor. Aynen. Bak çekildiğin gibi kapanıyor. Tahtalarda öyle değil.
Oğlum bu inekler rahat durmuyor ya.
Bugün köşeleri bıraktın yoksa şey yapmıyorsun. Hani
Ha aynen aynen Hünkar. Nefesini yorma istersen.
yoksa sonradan bir şey olmasın.
Evet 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 kesinlikle öyle. E, aynen aynen haklısın ya.
Ne oluyor lan?
Aynen evet evet.
Bugün kalbimi kırıyorsun.
Yünler neredeydi lan? Ha.
Ya bunlar niye beni takip ediyor ya?
Of.
Okey.
Emir'i ne izliyorsa artık. Lag yapıyor.
<laughs>
Bir save çekeyim ya.
Neyse.
Şimdi sıkıntı.
Konuşmak istemiyorum.
Çatıya açık renk yapayım. Hepsi koyu çünkü.
Ya ne yapıyorsan yap Amrok.
O gün sen zevkliysin harbiden ha.
Ha?
Sen zevkin güzel yani şey olarak. Bu koyu yeşille o tahtanın uyum, uyumu yani.
Ne olarak?
Onu sen söyledin. Zevkliymişsin yani.
Yok ya.
Beğen, beğendim.
Beğen tuşuna bastın mı?
Abone olmayı da unutmadım.
Beğen tuşuna basmayı unutma, tamam mı?
Çık çık inek çık.
Sen öyle yapınca ben çok mutlu oluyorum çünkü.
Abone olmayı da unutmadım abi.
Ben normalde hayatımda çok mutsuz bir insanım ama sen sırf videomu beğendiğin için ben dünyanın en mutlu insanı oluyorum.
Prim.
Ben başka bir şey kastettim ama. Neyse.
O anlam değil mi? Söylediğin şey. Yani.
Ah hünkâra. Neyse buraya bir tane yeter herhalde ya. Güzel. Aslında bir... Yok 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 tam tam yeri yaptım. Şöyle bir tane böyle şey koysak. <laughs> Şöyle onuna avradını ne oldu?
Aga bu ne ya? Cama şey mi koyulur?
Cama <laughs> koymadım ben tek blok bir şey koymaya çalışıyorum da.
Heh.
Yok ya o araya hiçbir şey koyulmaz.
İyi. Araya bir şey aynen.
Buraya.
Alt kata inelim. Şuraya şöyle ikili bir şey koyayım. Koyabilirsem. Bu güzel değil. Creeper vardı bir tane, o güzel.
Bugün Birchwood değil mi? Bu açık renk olan.
Hı hı.
Texture pack kullanıyorum o yüzden.
Aynen bu güzel. Dikkat Creeper çıkabilir. Oo bak. Gördün mü? Mesaj verdim bak. Burada Creeper resmi var. Dikkat Creeper çıkabilir. Yani kapıdan çıktığın an bir tane Creeper'la karşılaşabilirsin demek. Ne kadar komik.
Hmm. Ya bu tahta olan yere kömür koyan Barzo kim?
Aha. Acaba kim? Acaba?
Ben değilim. Ben bir şey yapıyorum.
üç blok e, genişliğinde bir şey var mı?
Var.
Painting.
Yeni paintingler gelmiş.
Bence yok.
İlk defa bir. What's up? What's up?
Ya şöyle bir mod ekleyemediler zaten. Gerçi var pardon. Ama normal Minecraft'ta öyle bir şey ekleselerdi güzel olurdu. Mesela painting'e koyuyorsun ya. Sağ tıklayacaksın, oradan değiştireceksin.
Hmm.
Böyle on yıl bekliyorsun abi istediğin şeyin çıkmasını ya.
Hmm.
O zaman şöyle bir şey yapacağım ben. Bak şimdi.
Abi kapının üstünde painting olması çok saçma.
Niye?
Ay saçma duruyor yani. Çok saçma duruyor bence.
Ben orada sosyal mesaj verdim. E, güzel. O siktir.
Ne alaka ya? O gün bugün çok o gün bugün çok güzel mi konuşuyoruz?
Çok kötü bir şeye benzedi değil mi? Bak ne güzel oldu orası değil mi? <laughs> Biraz tuhaf bir şeye benzedi ama.
Aynen. Bu ağaç resmi olmamış. Orası da orada kılıç denk getirebilirsen süper olurdu.
Değil mi? Nasıl?
Burada kılıç var ya, buraya da kılıç yapabilsen çok güzel olurdu diyorum.
Ne kılıcı oğlum, ne diyorsun? Sen texture pack'te oynuyorsun ya.
Bu ne? Bu.
Bilmiyorum ki. Bir şeye benzemiyor.
Tamam neyse ya.
Piksel piksel Anadolu işte. Neymiştir uzaktan belli olur.
Bende kılıç gözüküyor.
Kur çekil bir şey o. Ee, kurbağa diyeceğim.
<laughs> O, o bir ne alaka? Yani texture pack direkt şey yapmış. Bende kılıç.
Kurbağa mı? Salyangoz mu? Değişik bir şey. Aman bana ne ya.
Berkant bir tane bloğu unutmuşsun. Al koydum.
Nerede lan?
Tam tam koydum.